Selamlar, yeni bir Fire Red bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Artık bu şehirden çıkma vaktimiz geldi diye düşünüyorum. Neden ise burada yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Direkt. Bu arada sınavlar yaklaşıyor. Harika. Bir de Ramazan günü oruçlar zaten ayrı bir zorluyordu beni. Bir de bununla yani bütün her şey mahvoldu demek. Dikkatim dağılıyor oruçken. <laughs> Yani uyuyasım geliyor. Gayet normal bir durum, insani bir durum. Niye oruç ya tutarken okul var ki anlamıyorum. O sen benim gizli yerimi buldun. Lütfen burada olduğumu kimseye söyleme. Al sana bunu vereyim. Ve H M sıfır iki harika. H M sıfır iki üçtür. Harika bir uçuş tekniğidir. Lütfen bunu iyi kullan. Tamam, merak etme. Bunu çok iyi kullanacağım. Ve kime vereceğiz bunu? <clears throat> Hmm, tabii ki de Allah. Tamam, ap'a giriyordum yanlışlıkla. Hoi'ye vereceğiz çünkü uçu-, tek uçan Pokemon'umuz o. Tek uçan Pokemon'a tek şey. Hadi bakalım. bir, iki ve buf. Peach yerine tamam. Fly öğrendim. Mükemmel. Ve artık buradan gidebiliriz. Şu alttaki Snorlax'tan yeni yola ulaşacağım. Ve şöyle bir soru da gelebilir. Neden ilk Saffron'a gitmedin diye. Bunun sebebi düzeni korumak. Yani şeyden önce, Saffron'dan önce Fushia geliyor ve Fushia'yı, e, geçmeden Saffron'a geçmek biraz mantıksızlık geldi bana açıkçası. Siz sonra da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil benim açımdan. Ama ben tercih ettim. Hadi böyle yapmayı tercih ettim. Ve flütün sesi güzelmiş. Aklıma Azur flütün. Ya niye Fire Red'de niye <laughs> aklıma Pokemon Platinum referansları geliyor hep? Sanırım Sinnoh olan sevgimden dolayı olabilir. En sevdiğim bölge Sinnoh. What the? Yemin ederim size. Size yemin ederim. Aman Allah'ım. Hayır tamam, vurma. Burada kalsın. What? Ciddiyim. İlk defa karşıma Shiny çıktı. Bunu beklemiyordum bu arada, biliyor musun? Bunu beklemiyordum. Ç- çok mutluyum şu an ya. Tamam, kritik vurdu. Tamam. Tamam böyle tamam diyesin. Tamam tamam. Tamam, Rest'e geçtim. Ya şimdi Aerial Ace'de de vurmaya biraz çekiniyorum da tek atmaz. Çünkü şu an bu fırsatı kaçıramam. Bu fırsatı kaçıramam. Şu anda karşımda shiny bir Snorlax var. Ve ben bu fırsatı kaçırır mıyım? Kaçırmam. Tamam fazla, tamam yeter. Tamam yeter. Ah, ah, tamam biraz fazla bağırdım. Heyecanlandım. Tamam, ilk defa karşıma shiny çıkıyor. Kaç yıldır Pokemon oyuncusuyum ben.
İlk defa karşıma bir tane shiny çıktı. Normalde hiç yakalayamıyordum. Nedenini ben de bilmiyorum. Sanırım biraz şanssızım. Ama bu sefer şans yüzümüze güldü. Değil mi? Hadi bir tane daha fırlatalım. Bunu cidden yakalamak istiyorum. Lütfen. Gir şu poke topuna. <laughs> Yakaladım. Allah'ım çok mutluyum şu an ya. Ya. Hadi ona bir isim verelim. Adı Shiny olabilir. Hmm, neredesin? Shiny. Ve evet. Gidip ona bir bakalım isterseniz. Çünkü gerçekten ilk <laughs> defa hayatımda Shiny yakalıyorum. İlk defa. Bu bir ilk. Benim için. Hadi gelip bir bakalım şu Shiny'mize. Hayır. Bu değil. Bu değil. Heh, bilin. Bilin. Ee, hadi bak buraya mı? Evet. Ee, nasıl bakıyorduk buna ya? Heh. Ve evet, bu da bizim <laughs> Shiny'miz. Allah'ım çok mutluyum. Ben ilk defa böyle bir şey gördüğüm için biraz heyecanlandım. Ve artık buradan çıkabiliriz. Çünkü yapacağımız hiçbir şey kalmadı ve ilk defa bu kadar kendimi şanslı hissettim. <clears throat> Belki bilemem. Çünkü ya şu an of, bu kadar mutlu olmadım ya. Hadi bakalım.
And for the scramble, surrounded by the enemy. You'll never surrender. Dive into the battle, into your life. Before the fall, before the decline, before the
Of of, tam savaşmak gibi fikir değildi bence sanırım. Hadi ama ne çıktı karşıma? Bir Raticate ama işimi görmeyecek. Ben hala şeyin şokundayım ya. <laughs> Shiny'nin şokundayım. Ama hayır. Ya ben nerede şey yapacağım? Durduracağım şunu. Oh, hayır ya. Pokemon'larımı büyüttüm ama gelişmediler. Neden bilmem. Hadi başlayalım.
Evet, ilk defa <laughs> yeniden karşıma bir şey çıkıyor. Goro evrim geçiriyor. Harika. O bir artık bir Haunter diye düşünüyor. Evet öyle. Hadi hadi hadi. Ben yirmi beş bin dakika bekleyeyim ya. Kusura bakma. Yaşasın. Artık Goro bir Haunter. Mükemmel. Ve Shadow Punch. Harika. Harika. Mükemmel ötesi bir şey. Shadow Punch gayet güzel bir saldırı. Spite'ı mı silsem? Aa, tamam. Değişik sil. Pek bir işime yaramaz artık. Ve artık o Shadow Punch'a sahip. Başka eğitmen çıkmasın ne olur. Ah tamam. Kal orada. <laughs> Allah'ın cezaları. Iı, hadi. Hadi. Na, na, na. Ben sanırım biraz geri zekalılık ettim. Ee, şey alsaydım muhtemelen benim şeyim olacaktı. Ee, ilk Kor Korina mıydı kız onun adı? Bilmiyorum. Emin ol bilmiyorum. O kızın adı neydi ya? O kadının adı unuttum, emin olun. İlk e, işte orayı yenseydim öncekine muhtemelen e, şeyimiz de olurdu bizim. A, gerçi Ghost tipi yener. Ghost tipi yener. Geri zekalı da şöyle bir durum da var. Ee, bizim psikik tipi saldırılara ihtiyacımız olacak gibime geliyor. Hadi şu şeye bakalım. Hmm, e, ağacı kesip neydi? Ha, Safari Zone'a gidelim. Safari Zone'da bizi neler bekliyor? Ay o, <laughs> o Shiny'nin şeyindeyim ben. Şokundayım. Çünkü ilk defa yakaladım. Bu kadar abart, ne kadar abarttın diyenler olur. Yani ne hile kullandım ne bir şey yaptım. Cidden ilk defa e, bir shiny yakaladım. Onun heyecanındayım. Hadi bakalım. Koş. Yani buradaki tek amacımız koşmak. Nasıl koşmak ama? Oh, bir Nidoran. Hayır, yakalamayacağım seni. Biz repel basmamış mıydık? Basmıştık. E basmadık mı yoksa? Emin olun bilmiyorum. <laughs> Basmadık ya. Sal basmadık mı? Ve bir Doduyor. Do, do diyor mu? E, aman okumayı. Okuma yazma bilmeyen çocuk gibiyim. Çok saçma ama. Iıı, hadi bir repel sıkım. Evet, sıkmamışım. Geri zekalı. Şurada bir şey var mı? Ve bir Leaf Stone. Çok iyi. Çok harika.
Gerçi işimi görmeyecek. Neresi harika bunun. T M on bir Sunny Day. Aa bak bu iyi bir sefer. Nedeni ise şu Sunny Day saldırısı. Ee, ne yapıyordu kız Sunny Day? Ha, ateş tipi saldırıları arttırıyor diye. Aa, bu, bunu almadık geri zekalı diye biliyorum. Öyleyse ö-, sen evet öyleydi. Şimdi hiç vakit kaybetmek için bak gidip bakmayacağım. Burada ne var? Bir Quick Claw. En güzel sevdiğim itemlerden çünkü çok hızlı. Hızlı itemleri, hızlı şeyleri kimse... Allah şey bitti sandım. Ee, adım sayıcımız bitti sandım. Bu kötü olurdu benim için. Hop. Koş. Başarabilirsin. Run it. Run. Of. Lan. Oh, geri. Ha tam doğruymuş. Bir Selving. Selving eğer e, altıncı nesil oyunlarında olsaydık çok işimize yarardı bu saldırı. Yarardı. Evet öyle. E, nedeni ise şu. Şey ekleniyor. Fairy tipi ekleniyor ve bazıları ciddi anlamda zorlayıcı bir şekilde güçlü. Ve Gold Teeth ne işimize yarıyor? Birazdan yeni bir H M almamıza yarayacak. Yani bu bölümde iki H M almış olacağız. Hadi bakalım şu eve girelim. Selamlar. Allah. O sonunda gizli eve erişen ilk kişisiniz. Sonunda birisi burayı bulabildi. Kimsenin gelemeyeceğinden korkuyordum. Tebrikler, kazandınız ve H M sıfır üç Surf. Hmm, hadi. Tamam. Süper şanslı biri olduğuma ben de çok sevindim. Ee, burada başka bir şey yapamaz mıyım? Oo, şurada bir şey var. Onu alab- alamaz mıyım? Dur bir bakayım, deneyeceğim. Onu almayı deneyeceğim. Repel sıkmış mıydım? Hayır, sıkmamıştın. Gerizekalılık etmeyeyim şimdi zaman kaybetmek için. Bazı uzatıyor yani. <laughs> Birkaç Poketopu burada, yabancı Poketopu burada denk gelmiştim. A- Adamlar bile bile repel sıkmıyordu. Çok sinir, böyle dövmek, tam dövmelik. Tam dövmelikti onlar. Başka, başka, başka ne yapacağız? Şimdi şu altın dişleri adama vereceğiz. Bir de balık tutacağız. Şaka yapıyorum da olta alacağız tabii de. Ya, ya, yalana bak. Hmm, hadi buradan gidelim. İlk birinci eve gireceğim. Merhaba amcacığım. Ve Gold Teeth'i böylece adama verdik. Warden'mış bu adamın adı. Teşekkürler canım. Sen gerçek bir hayat kurtarıcısın. Dişlerim olmadan kimse dediklerimi anlayamıyordu. Öme öme mi diyordu? <laughs> Öme mi diyordun, anlamıyorum. Ofis oralarda da utancımdan pek görünmedim. Hadi sana teşekkür olarak bir şey vereyim. Ve H M sıfır dört. Harika. H M sıfır dördü kime öğretebilirim? Bakın öğrenebilecek birisi var mı? Bugün bayağı şey öğrettik be. Hmm, bir Onion öğrenebiliyor.
Tamam. Öğretelim. Hiç sıkıntı değil benim için. Zaten Tackle açık boşta bekliyormuş bize. Ve Stretch'i öğretelim. Evet, artık elimizde Stretch denen bir saldırı var. Normal tip. seksen power diye biliyorum. Hadi bunu itelim. Ve bir Rare Candy. Çok iyi. Mükemmel. Perfect. Başka ne yapabiliriz? Jimmy mi yensek ya da onu sonraki bölüme bırakabiliriz. Ve böylece video bitmiş oldu. Eğer videoyu sevdiyseniz diğer videolarıma da Fire Red oynatma listeme de göz atabilirsiniz diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.